Herkese merhaba. Artık havuzumuzun üstü yapraklanınca baharın geldiğinde anlıyoruz. Ama balıklarımız hala beslenmeye devam ediyorlar. Onlar uyku moduna girmediler henüz. Havalar iyice soğuyunca yaklaşık üç ay kadar ben balıklarımı hiç beslemiyorum. İçeride şu an çok fazla cennet gurami yavrusu var. Ee, zaten yaklaşık beş altı cins balık var içerisinde ama şu an en çok göze çarpanlar cennet guramiler. Diğerleri belki havalar soğudukça ee, daha diplere de gidiyor olabilirler. Bir de küçük turuncuları görüyorsunuz. Onlar da gülbarp, yani konkinyus balıkları. Bu dörtlü beraber gezen küçükler konkinyus. Şurada yemek yiyorlar. Bunlar da havuz için güzel balıklar. Özellikle çiftleşme döneminde çok güzel kuru hareketleri yapıyorlar. Onlar da koilerden yem kalırsa yiyorlar. Şimdi yaprakların arasındaki kalan yemleri yiyorlar. Bakın bunlar gölbarp, konkinyus balığı.
Bakın camın oradan üç dört tane küçük balıklar geliyor. Onların cinsini bilemiyorum. Bu duvar kenarındalar. Bunlar medeka pirinç balığı olabilir. Burada gösterebilirsem cennet guramileri de göstereceğim. Aşağı havuzda daha fazla var. Bakın böyle güneş vuran yerlerde biraz görebiliyoruz onları. Evet, burada bir tane var. Bakalım netleştirebilirsem. İşte. Bakın bu gördüklerinizin üç dört tanesi de cennet gurami. Çok hafif çizgileri var, belli oluyor zaten. Bizim bir de değişik tür bir kaplumbağamız var. O da burada hafif hafif kış uykusuna yatmak üzere. Onu da göstereyim size. Evet. Kaplumbağamızın ismi de Bonbon. Dur. Bakın değişik bir cinstir. Bu üzerindeki yuvarlakların her biri patlak patlak. Bildiğimiz klasik kaplumbağalarda burası düz oluyor. Evet, harelerini görebiliyorsunuz böyle. Şu şekilde oluyor ama burası böyle her biri patlak patlak. Değişik bir cins. Bu da yaklaşık yedi sekiz yıldır bizim bahçemizde. Dişi bir tosbağa. Kış uykusuna yatmak üzere, çok hareketsizlendi zaten. Hadi yerine koyalım. Nilüferler yavaş yavaş azalıyor. Yaprakları sararıp suya dibini boyluyorlar.
Pazar sabahı gezmemiz de bu kadar. Herkese iyi seyirler. Görüşmek üzere.